Yaptı. Oyuna mega kutu getirdi lan. Evet arkadaşlar. Bakın. Oyuna girdiğimiz anda ben girdim. Bir ücretsiz şey alayım. Haberler bak var. Haberleri bir giriyorum. Ve burada ilkini bir bayağı sonra alacağız. Şu anda bir ücretsiz mega kutumuz var arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte açıyorum. Tıkladım. Açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 açtım. 5 yazdı. Parladı. 7 elmas çıktı, güzel. <gasps> Oh, kro kostümü çıktı lan.
Aa. Hani göster nasıl?
Lan beyaz kostüm mü çıkar ya? En sevmediğim. En sevmediğim kostüm çıktı. Ne? Ben de arka kro zannettim. Ve iki tane star hediyesi gelmiş. Hemen bir oyun atalım arkadaşlar.
Eliz.
Hemen bir 5v5 knockout atalım. Görevleri bitirmedim ama. Hemen hiper şarj. Yok, hiper şarjlı şeyimizi alıyoruz. Edgar'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Videodayım. Evet arkadaşlar. Hemencik başlıyoruz. İki tane star hediyesinden ne gelir sence? Yorumlara yazmayı unutmayın.
10 tane star hediyesi.
İki tane şu an. Şu an iki tane ama günler geçtikçe şey oluyor. Arkadaşlar bu ne? Supercell bize adamlık yaptı ya. Değil mi? Bir tane daha ne geliyor sana? Oo, destansı. Kostüm çıkabilir. Arkadaşlar gelince karşınızda olacağım ben. Başta da ölmüşüz. Hiçbir şey anlamadım.
Sen ben de geleceğim oyuna. Sen de.
Yok oğlum, ben zaten çıkacağım biraz sonra.
Attın mı Elis hepsini aşağı? He?
Hayır. Hayır.
Hani memen?
Hadi. Hayır.
Memen nerede? Memen ne yaptı? Hani memen? Kız ne yapıyor?
Arkadaşlar anneannem burada da. Oha. Adam modemi söktü. Bir kişi gitti.
Elis. Tak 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 tak. Gel lan. Ölüyorum.
Ben de öyle.
Elis bağırma. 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 Bağırma kız. Evet, Byron kaldı sadece arkadaşlar. Ben ölmesem iyiydi. Oo. Evet arkadaşlar. İki kat TP katlayıcı geldi. Evet, sıra değişinden ne geliyor? Süper Ender. Süper Ender geldi. Bir tane daha var. Hızlı açtım Süper Ender bundan da ve güç puanı geliyor. Hocam boş çıktı ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hadi görüşürüz, bay bay.